son şık zaten tamamlanıyor eğitim. Lütfen buraya odaklanalım. Eğer gerçekten hayatta bir amacınız varsa ve keyifli bir hayat yaşamak istiyorsanız arkadaşlar ve emekli olmak için de otuz sene, otuz beş sene çalışmayıp bir senede emekli olabilir miyim ben diyorsanız size bir senede emekliliğin formülünü anlattım biraz önce. Bununla ilgili tabii ki detay eğitimleri falan alacaksınız, edeceksiniz. Bu bir sene içerisinde para kazanmayacağınız anlamına gelmiyor anlatmış olduğum konulardaki. Toplantıya başlarken ne söyledim? Bu yapmış olduğumuz eğitimlerde bizim esas amacımız düzenli ve sürdürülebilir para kazanmak. Herkesin hayali uyurken para kazanmaktır arkadaşlar. Ama kimse uyumadan önce neler yapması gerektiğiyle ilgili gerekli bilgiye sahip değildir. Umarım siz bugün bununla ilgili bu bilgiye sahip oldunuz ve bunu kullanırsınız. Burada bu eğitimlere başlayaraktan benim sizden istediğim sadece devam etmeniz. Bir yılın sonuna geldiğinizde şunu net bir şekilde göreceksiniz bu anlatılanları uygularsanız. Artık sizin müdahaleniz olmadan da kazanç elde ettiğiniz, artık belki ana işinizin bu olduğu, birçok arkadaşımız bunu üç ayda altı ayda bile gerçekleştiriyor. Aranızda mesela bu ay ciddi şekilde cirolarda üst sıralamaya gelen arkadaşımız var. Bundan üç ay öncesine kadar başka bir işte çalışıyordu. Bunu ek iş olarak başlatmıştı. Ama bugün tam artık bu işi yapar noktaya gelmiş vaziyette. Siz de bunu gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Burada size masal veya hikaye anlatmadık. Nasıl olacağını adım adım gösterdik. Bir haftada zengin olma hayaliyle dolaşacaksanız bu eğitimleri hiç ciddiye almayın. Ama ben elli bin kişinin üzerinde eğitim yapmış bir insanım karşınızda. O bir hafta zengin olma hayaliyle ilgili insanların yıllarını, beş yıllarını, on yıllarını heba ettiğini üzülerek görüyorum. Çünkü zaman zaman karşılaşıyorum. Bir bakıyorum hala aynı lügatlar, aynı, aynı terimler, aynı konuşmalar, aynı tarzlar ve bir türlü gerçekleşmeyen hayaller. Lütfen siz buna izin vermeyin. Sizin hayaliniz gerçekleşsin arkadaşlar. Bunu yapmanız için gereken yol haritası da bizde hazır. Sadece belli bir dönem lütfen öğrencimiz olun ve bunu uygulayın. İstediğimiz sadece bu.